Yengeç bile kulağına küçücük küçücük taşlar koyarak dengesini sağlıyor. Aksi takdirde devriliyor, düşüyor. Karbondioksit orada içeride fazla durmaz. Çıkacak tabii ki, kapısı var. <laughs> O Norveçliler balinanın kusmuğunu amber kokusu olarak kullanıyorlar. Ya bir de böyle şeyler de var hayatta.
Tabii. Tabii bir de böyle bir şey. Icardi mi Muleka mı?
<laughs> Buyurun. <laughs> Galiba tanışmadık. Herkes benim kokumdan hoşlanmayabilir. Yani bu ter kokusu <laughs> demek değil, bu kullandığınız parfüm kokusu da. İyi kötü benim de tanınabilirliğim var. <laughs>
<laughs> O zaman hocam.
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok önemli ve çok merak ettiğim bir soruyla başlayalım bugün sohbetimize. Asansörde kiminle baş başa kalmak istersiniz?
Hiç kimseyle.
Yani mesela hayran olduğunuz bir bilim insanı, çok sevdiğiniz bir oyuncu, dinlemeye bayıldığınız bir şarkıcı bile de mi?
Neden istemem? Çünkü süre çok kısıtlı. Yani ona bakmak tabii ki hoş ama onu rahatsız ettiğimi düşünürüm. Çünkü hiçbir şekilde iletişime geçemezsiniz. İyi kötü benim de tanınabilirliğim var. <laughs>
<laughs> O zaman hocam,
Benimle baş başa kalsınlar.
o zaman biz Küpe TV kanalındaki diğer konuklarımıza seçenekli olarak soralım. Hangisiyle kalmak istersiniz diye o seçeneklere sizi de koyacağız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi nasıl ters köşe yaptı çocuklar hoca biz. <laughs> Peki efendim. Bırakalım şimdi bu şeyi, madara olma durumlarını ve ciddi konulardan söz edelim. Geçen hafta bir haber okudum. Patates kızartması depresyon sebebi olabilir mi diye. Patates kızartmasından başlayarak depresyona sebep olabilecek yiyecek, içecekler var mıdır gerçekten?
Evet, gerçekten var. Çünkü ağır yağlı yiyecekler hazımsızlığa, hazımsızlık işte mide şişkinliğine, rahatsızlığa neden verdiği için beyin iki şeyi birden algılayamamaya başlıyor. Yani dinlenmede miyim, çalışıyor muyum, hazmetmek zorunda mıyım? Bu aşırı bir depresif harekete neden oluyor. Yani vücutta salgılanan hormonların dengesizliği. Bırakın metabolizmanın faaliyetlerini yerine getirememesi. Her zaman söylüyoruz, çok ağır yemek yememek lazım. Ve Doyduğunuzu hissetmeyi öğrenmek lazım. Ben şimdi işte izleyen herkes biliyor. Bir ameliyat süreci geçirdik. Ondan sonra ciddi bir kilo aldık. Tabii istirahat durumu vardı. Bu benim hayatımda inanılmaz bir kiloydu. 20 kiloya yakındı. Ben şu anda 16 kilosunu vermiş durumdayım. 4 kilo daha vermem gerekiyor. Ve siz her verdiğiniz kiloda mutlu hissediyorsunuz kendinizi çünkü vücut rahatlıyor. Ama esas söylemek istediğim şey şu. Ben hep yemek yiyorum. Ve gaz yapmayan yiyecekler yemeye gayret ediyorum. Yağlılardan uzaklaşıyorum ve benim kilo vermemi destekliyor ve depresif olmamı engelliyor. Aslında baktığınız zaman raw food denen o bir akım var, işte çiğ tüketelim. Ama hangi çiği hangi zaman tüketelim? Çünkü o çiğ de depresif yapabilir size. İlla yağlı yağlı olacak diye bir şey yok. Mesela gece geç bir saatte bir salatalık yemek sizi yorar. Çünkü hazmı zor. Yani hazmı zor olan her şey depresyona neden olur. Kızartmalar da burada tavan.
O zaman biraz azaltacağız ya da yediğimiz saati biraz kontrol altına alacağız.
Tabii.
Tersinden soralım hocam. Depresyona engel olan ya da azaltan yiyecek ve içecekler var mı? Ya da bizi mutlu eden yiyecekler, içecekler var mı?
Var. Onların hepsini sen seçerek buluyorsun. Ben hayatımda her şeyi böyle deneye deneye buldum ve doygun olup olmadığımı kontrol ediyorum beyin olarak. Yani yemek saati geldi diye ben hiç yemek yediğimi hatırlamıyorum. Yani bazen 12'ye yakın bir saatte karnım acıkabiliyor. Bazen saat öğleden sonra 14 gibi karnım acıkabiliyor. Ama o arada beni mutlu eden bir şeyle o boşluğu doldurabiliyorum. Yani bu güzel bir bitki çayı olabiliyor ama onların miktarları çok önemli. Çünkü koku orada çok önemli. Beyin yani damak tadı ve koku birleştiği noktadaki ilkel çağlardan beri hani organizmaların oluştuğu o ana noktayı belki dile getiririz. Orada çünkü bunlar var.
Yani aslında diyorsunuz ki yemek yemek sadece tat alma duyumuzla ilgili değil, aslında 5 duyumuz da devreye giriyor orada.
Kesinlikle öyle. Yani bir şeyi görüyorsun ve çok hoşuna gidiyor ve o anda geçmişte aldığın o yemeğe ait koku, ondan gelen tat, belki annenin, büyüklerin yaptığı bir şeyi hatırlamak ve onu yeniden yemek isteği.
Evet, koku hafızası çok ilginç. Bazen duyduğumuz bir koku bize geçmişte yaşadığımız anıları hatırlatıyor.
Evet.
Mesela ben Cihangir tarafında bu eskiciler, antikacılara gittiğim zaman çocukluğumda babaannemin odasını hatırlardım.
Evet. Kesinlikle. Yani Cihangir'de o eskici mi diyeyim artık antikacı mı diyeyim, ikisinin arası olanlar var çünkü. Oralar başka dünyalara götürüyor. Oradaki koku artı tabii materyalin yapısı, özellikleri. Ben mesela 4-5 kokuyu net hatırlıyorum. İşte anneannemin sandığı, onun yatak odası, işte dedemin yatağı. Çünkü mis gibi bir sabun kokusu ama misler gibi kokan bir eski zaman sabunları vardı. Büyük hanımlar onu rendeler rendeler, o işte gül kokulu sabunlarla yıkarlardı. Mesela Arap sabunu, tahta kokusu. Şimdi benim odam tahta kaplı. <chuckles> Islak yıkadıklarında hep çocukluğuma geri gidiyorum. Bazı elbiselerin, eşyaların kokusu ve tabii ki parfüm kokusu. Belki bugün hiçbir zaman kullanmayacağım bir tütün kolonyasının kokusunu duyduğum zaman derhal 50'li 60'lı yılların arasına giderim. Çünkü anneannem geliyor aklıma. Ya onun gibi ne bileyim bir ekmeğin kokusu, o şeyi ayırt edebiliyorum. Taş fırın ekmeği mi yoksa normal bu elektrikli fırının ekmeği mi?
Hocam tabii birçok koku insanları mutlu edebiliyor ama insanları en çok mutlu eden üç koku neymiş biliyor musunuz? Az önce siz aslında iki tanesini söylediniz. Taze ekmek kokusu, yağmurdan sonraki toprak kokusu, bir üçüncüsünü unuttum az önce siz söylediniz ama balık hafızalıyım ben.
Evet. A, evet. <laughs> Hayır, yok öyle bir şey.
<laughs>
Şimdi tabii, eşyaların kokuları çok hoş. Yani, materyallerle ilgili gelen kokular ama şunu söylemek isterim. Yani benim çocukluğumdan gelen kokuların arasında gençlik kokuları var.
Ne demek bu?
Kullandığınız parfümler. Çünkü o dönemin parfümleri ve ben bugün hala o çam kozalağı şeklindeki parfümü kullanıyorum ve çok heyecanlanıyorum onu kullanmaktan. Çünkü o bana gençliğimi geri getiriyor, enerji veriyor. Yani mesela bazı çok baygın ya da yoğun kokulardan da hoşlanmıyorum.
Hacı yağı mı?
Ya onun daha dışında yani böyle şeyler var. Hanımların kullandığı çok yoğun kokular var. Şimdi burada da dikkat edilmesi gereken aslında çok çok önemli bir konu. Benim hoşuma gidebilir de herkes benim kokumdan hoşlanmayabilir. Yani bu ter kokusu <laughs> demek değil, bu kullandığınız parfüm kokusu da. O yüzden her şeyin ölçüsü her zaman önemli.
Bir şeyi çok merak ediyorum. Siz yaz aylarında, Temmuz, Ağustos'ta hiç metrobüse bindiniz mi hocam?
Yok, tercihim değil.
Ben sizi bir böyle bir güzergahta sizinle beraber yolculuk yapmak istiyorum.
Yok. Sağ ol. Almayayım ben. Bu temmuzda yokum.
Şöyle kolunuzu kaldırın, tutacağı tutarken mesela sizden daha uzun birisi gelsin, o koltuk altını lönk diye dayasın burnunuza, o zaman hacı yağını bile ararsınız.
<laughs> Evet. <unintelligible> Doğru. Tabii hijyen aslında hayatımızın en önemli parçası. Yani sadece yıkanmakla olmuyor bu iş. Öz bakım. Yani kendin rahatsız değilsen zaten fark edemiyorsun. Esas bunları öğretmek gerekiyor. Ve bu düzeni bütüncül yürütmemiz lazım. Yani benim tek başına yıkanma arzusuna sahip olup olmamamın da kontrol edilmesi lazım. Bunu iş yerlerinin, fabrikaların, yoğun çalışma alanlarının duşlarının hazırlanması lazım. Bunu defalarca dile getirdik. Başka türlü siz toplumu zorlayamazsınız. Belki işe yetişmeye çalışıyor, belki başka bir şey. Ay, İşten çıkarken orada duşunun hazır olduğunu bilse ve kıyafetini değiştirirken duş alma ihtiyacını hissedecektir. Çünkü zaten kıyafeti de kirlenmemiştir. İş kıyafetini orada bırakacaktır. Bunlar zincir reaksiyon. Bunlar toplumdaki kültürün oturma şeklidir.
Çok haklısınız. Biz Norveçliler olarak bunun bir an önce bu şekilde halledilmesini talep ediyoruz.
Peki.
Ama söylediğiniz gibi insanın başını o az önce verdiğimiz örnekteki gibi metrobüsteki kötü kokular da döndürebiliyor. Sizin anlattığınız şekilde o güzel, hoş kokulu parfümler, kolonyalar da döndürebiliyor.
Evet, şöyle küçücük bir şey söyleyeyim mi? Norveç dedin de birden beni böyle tetikledin. O Norveçliler balinanın kusmuğunu amber kokusu olarak kullanıyorlar. Ya bir de böyle şeyler de var hayatta.
Tabii. Tabii bir de böyle bir şey. Parfümde kullanılan ana malzemelerden bir tanesi.
<laughs> Evet yani, değil mi?
Tabii Norveçli balıkçı olacağım ben, ellerim
<laughs> Kolonya benim hayatımı çok fazla etkilemiştir. Yani çocukluğumuzda biz onu hijyen diye kullandık ve belli etmeden bir hijyendi. Kimseye senin elin kirli midir, oraya buraya dokundun mu benim evime gelirken değil. Kapıdan girer girmez büyükler derdi, aa işte Ayşe teyzene, Zehra teyzene bir kolonya ikram etsene. Çat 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 kolonya dökülür. O da o mis gibi. Halbuki ellerini aseptik hale getiriyorsun.
çaktırmadan hijyen sağlıyoruz.
Çaktırmadan hijyen sağlıyorsun.
Neyse, pandemide bunu yeniden hatırladık.
Evet, öğrendik tek.
Kolonya dediğimizde Köln suyu.
Evet.
Orada ilk yapılmış.
Köln'de yapılmış.
Peki kokular başımızı döndürüyor dedik az önce. Ama başımızı döndüren başka sebepler de var. Kronik hastalıklar ya da hastalık sebepleri haricinde başımızı döndüren sebepler nelerdir acaba hocam?
Evet, doğru.
Başımızı döndüren onlarca neden var. Bunlar kronik hastalıklar olabilir. Yani siz bunu bilirsiniz. Bir tansiyon hastası mısınız? Bir diyabetik misiniz? Diyabetik bir kişinin beslenme planı yapması lazım. Bunu planlamadığınız zaman, ki bu şudur, çantanızda, elinizde, cebinizde bir içecek suyunuz olması lazım ve bu şekerli değil. Ama aromalandırılmış bir su olur. İşte içine limon dilimi koyarsınız, şunu bunu. O sizi bir ferahlatır ve bir an için dengenizi sağlamayı destek verir. Bazı kişilerde iç kulak problemi vardır. Bu bir hastalığa dayalı olabilir. Ki yoğun bir gribal enfeksiyonda da siz bunu yaşayabilirsiniz. Bir enfeksiyon geçirirken de bunu yaşayabilirsiniz. Bunun için tabii bir ilaç tedavisi olabilir. Çünkü o iç kulakta kristaller var. Yani aslında baktığınız zaman yengeç bile kulağına küçücük küçücük taşlar koyarak dengesini sağlıyor. Aksi takdirde devriliyor, düşüyor.
Onun için böyle yandan çarpı yandan çarpı.
Evet, zaten yan yan gidiyor. <laughs> Kullandığımız bazı ilaçlar da baş dönmesi nedeni olabilir. Bunu çok iyi bilmek lazım. Zaten hekim size ilacı verirken başka bir ilaç kullanıp kullanmadığınızı soruyor. Eczacınız size yan etkilerinin ne olacağını söylüyor. İlk kullanımda aldığınız tepkimeler genellikle nörotoksik olabiliyor ya da kulakta çınlama, baş dönmesi gibi etkilerle ortaya çıkabiliyor. Bunu da iyi bilmek lazım. Bir de tabii depresif hareketler baş dönmesine neden olabilir. Mesela aşırı öfke ve sinirlenmeyle beraber adrenalinin çok yükselmesi, nöronların hızlanması, vücutta kontrolsüzlük bir anda ortalığı birbirine karıştırıp baş dönmesi yapıp bayılmaya kadar gidebilir. Yani mesela bunlar da son derece önemli. İşte bir dedim kronik hastalıkların içinde işte kalp hastalıkları var. Susuz hiç kalmamak gerekiyor. Bu son derece kıymetli ve önemli bir nokta. Onun dışında yaşamış olduğunuz, o an yaşamış olduğunuz bir travma buna neden olabilir. Yani çarpışmalar, düşmeler, korku, aşırı, evet yoğun, yani normal hayatın düzeninin bir anda dengesizleşmesi bunun başlıca nedenleri arasındadır.
Hı hı. Yoğun bir stres belki.
Bir de tabii kızlarımız, hanımlarımız için söyleyelim. Normal menstruasyon süresine gelindiğinde demir eksikliği aniden ortaya çıkabiliyor. Çünkü bir kan kaybı söz konusu o 3-4 günlük süre içinde. Susuz kalmamak çok önemli. Baş dönmelerini engellemek için ciddi bir uyarıdır.
Evet. Icardi mi Muleka mı?
Buyurun.
<chuckles> Galiba tanışmadık.
Peki o zaman başka bir şey sorayım size. Gedson mu yoksa Torreira mı?
Torreira.
Neden Torreira?
İsmi hoş geldi kulağıma. Çok İspanyol.
Peki devam edelim hocam o zaman. Bir de deniz yolculuğu yaptığımız zaman mesela o sarsıntıdan dolayı baş dönmesi olabilir.
Evet. Tabii, işte bakın, anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Normal hayat düzeninizin bozulması. Siz gemiciyseniz başınız dönmez. Çünkü o dengesizliğin dengesini vücut kurmuştur. Bilir dalgalanmada ne yapacağınızı. Havada, kabinde çalışan görevli arkadaşlar, pilotlar türbülansı bilir ve onlar etkilenmez. Ama ben etkilenebilirim. Çünkü alışık değilim. Vücut buna alışık değil. Dolayısıyla bunlar önemli. Aşırı yağ kokusu, aşırı yemek kokusu, temizlenmemiş bir tuvalet kokusu da baş dönmesine neden olabilir. Ve alışık olmadığınız ortamlar sizi buna itikleyebilir.
Peki o zaman şuna geçelim. Sadece deniz yolculuğunda değil de tüm yolculuklarda uçakla, denizle ya da otobüsle giderken biz yolculuk sırasında tüketmememiz gereken gıdalar var mı?
Otobüs, araba. Tabii ki o kadar önemli ki. Aman yarabbim. Bir kere gaz üretebileceğini bildiğiniz hiçbir ürünü yememiş olun. Yani bu baklagiller, fasulye gibi.
Gaz dediğimiz osuruk.
Biraz öyle yani, çok net. Çünkü gazın sonucu o, çıktı noktası o. İçeride metabolite oluyor. Karbondioksit o da içeride fazla durmaz. Çıkacak tabii ki, kapısı var.
Biz bu konuyu osuruğun faydalarını, faydalı mı diye ilk programlarımızda anlatmıştık hocam.
<chuckles> İyi de yani otobüste bir fayda vermeyelim kimseye.
Yani otobüste bundan faydalanmasa, osuruktan faydalanmasak ne olur?
Kimse faydalanmasın bundan, evet.
Peki tüketmememiz gereken gıdaları, yolculukta tüketmememiz gereken gıdaları anlatıyorsunuz. Baklagiller gibi olanları anladık. Başka var mı?
Tabii mesela en çok sevdiğimiz şeylerin arasında işte ısıra ısıra yemek istediğimiz bir elma olabilir ki ben elmayı çok severim. Eğer buna çok fazla alışık değilseniz sindirimi, yani sürekli tüketmiyorsanız, günlük rutininizde yoksa elma tüketmeyin diyorum. Çünkü lifli, mesela bu bir havuç da olabilirdi. Sert lifli gıdalar o hoplama zıplama ve hareketsiz kalıp stabil oturmada sindirilemeyebiliyor. Bunlara da aşırı dikkat etmek lazım.
Parmak arası terlik mi, Tokyo mu?
İkisi arasında ne fark var? Benim çocukluğumda Tokyo Ginza'ydı onun adı.
Efendim?
Tokyo Ginza.
Neyse, ben cızlavetle devam edeceğim.
Evet.
Cızlaveti hatırlar mısınız?
Yok.
Siyah lastikten ayakkabı hani. Çocuklar zenginmiş Oğuz hocalar küçükken haberi yok.
<laughs> Böyle kaldım. Özür diliyorum. Koleksiyonumda var da hiç giymedim.
Şimdi yeniden moda oluyor.
Evet.
Cızlavet önceden, evet, eski lastiklerden, araba lastiklerinden yapılıyormuş o.
Onun dökme yapılır zaten. Tabii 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 tabii.
Hocam teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbetti. Burnumuzun böyle koku hafızamızı canlandırdınız. Yemekten söz ettik, onları canlandırdınız. Yolculuk yapma hayalleri kurdurdunuz. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Veda etmeden önce bir de izleyicilerimize bizi takip edip beğenmelerini hatırlatalım mı?
Hatırlatalım. Bizi takip edin. Adresimiz burada yazıyor. Ve üye olun. Çok sevineceğiz. Sizi aramızda görmek bizi mutlu ediyor. Hoşça kalın.
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz.